Malul, vazife malulü, dul ve veya yetim aylığı alanların Temmuz ayı zam farkları 28 Temmuz'da ödenecek. 1 Ağustos'ta ise zamlı maaşları yatacak hesaplarına. Peki hangi emekli ne kadar fark alacak? Yanıtı haberimizde.
Emekli sandığına bağlı olanların maaş farkları 28 Temmuz'da yatacak hesaplara. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı fark ödemelerine ilişkin açıklama yaptı. Yaklaşık 2 milyon 391 bin emekli, dul ve yetim Temmuz zammıyla enflasyon farkından oluşan zam farkına kavuşuyor. Haziran ayı enflasyonun açıklanmasıyla emekli zammı %42,35 olmuştu. SSK emeklileri için maaş farkı ödemeleri sürerken Bağkur emeklileri için zamlı maaşlar bugün hesaplara yatmaya başladı. Emekli sandığı maaş farkları için de tarih belli oldu. Memur emeklileri 28 Temmuz'da zam farklarını, 1 Ağustos'tan itibaren ise zamlı maaşlarını alacak. Yani 4.000 lira emekli aylığı olan bir kişi 28 Temmuz'da hesabında 1668 lira görecek. 1 Ağustos'ta ise 5668 liralık zamlı maaşı yatacak hesabına. 3 aylık maaş alanların ödemeleri ise daha farklı yapılacak. Aylık aldıkları döneme göre kimine 1, kimine ise 2 ila 3 aylık maaş farkı yatacak.